Yallah şoför yallah apar məni. Yarıma tez yetir məni. Yallah şoför yallah apar məni. Yarıma tez yetir məni.
Yallah Şoför şarkısının sahibi Türkmen sanatçı 89 yaşında vefat etti. İbrahim Tatlıses, Mahmut Tuncer, Nuri Sesi Güzel gibi Türk sanatçıların seslendirdiği çok sayıda eserin sahibi ve Irak'ın önde gelen söz yazarı ve bestecilerinden Türkmen sanatçı Erbilli, tedavi gördüğü hastanede hastalığına yenik düşerek hayata gözlerini yumdu. Yıllarca ömrünü Türkmen ses sanatı dünyasına adayan Erbilli'nin cenazesi vefat ettiği hastaneden çıkarılarak Erbil Eğitim Müzesi'ne, daha sonra Kale Meydanı'na götürüldü. Kale Meydanı'nda merhumun naaşına çelenkler bırakıldı. Erbil Valisi burada yaptığı konuşmada merhum Erbilli'nin geçmişinden övgüyle söz etti. Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Türkmen Bakanı Aydın Maruf, Bölgesel Yönetim Parlamento Üyesi İmdat Terzi ve çok sayıda vatandaşın katılımıyla merhumun naaşı Keznezan Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı.
Erbilsi yaptı, hem çarşısı yaptı, dünyası yaptı Muhammed. Muhammed'in kıymeti hiç bitmez. Ne kadar etse olsun bitmez, kıymeti bitmez Muhammed'in. Ne diyeyim daha zavayız kardeşim, ne diyeyim? Hiç bilmiyorum ne diyeyim kardeş. İndi çarşıdan gelipsiz, hoş gelipsiz, çarşıya kadar. Çarşının hamsının gözünü öperim. Onu çarşıdadı. Allah hayırı yapsın ya Rabbi. Dua etsinler Muhammed, bas aman zade. Dua etsinler özü.
Bölgesel Yönetim Etnik ve Dini Oluşumlardan Sorumlu Bakanı ve Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi Aydın Maruf, usta sanatçının vefatının Erbil için büyük bir kayıp olduğunu söyledi.
Değerli abimiz Muhammed Ahmed Erbil'in vefatı gerçekten büyük bir kaybıdır. İlk önce Türkmenler için, sonra Erbil için, burada yaşayan bütün insanlar için. Yani bunun bütün ömrünü, bütün yaşını gerçekten geçmişten bugüne kadar Türkmen sanatına, işte Türkmen sanatına büyük bir katkı sağlayan bir değerli bir usta ses sanatçısıdır. İşte Türkiye çapında, Türk dünyasında çapında tanınmış uluslararası bir sanatçıdır. Her zaman şarkısıyla, güzel horiyatıyla bilinen büyük bir usta. Hem Kerkük'te hem Erbil'de, Türkmeneli bölgesinde gurur duyduğu bir sanatçıdır. Yüce Allah'tan dileriz değerli sanatçımızın, abimizin Muhammed Ahmed Erbili'nin yeri, mekanı cennet olsun.